Kız Hatice. Ne var o mendilin içinde?
Bu hayattaki en büyük meselem. Hayat gayem bu mendilin içinde.
Allah Allah. Aç bakayım ne var o mendilin içinde?
Açamam.
Hatice. Aç o mendilin içinde göreyim ne var.
Açamam.
Kız açsana şu mendili.
Açmayacağım.
Kız Hatice, bak zor kullanmak istemiyorum. Aç şunu diyorum sana.
Ay tamam sakin ol. Açıyorum.
Kız hadi. Ha o ne?
Alara'mın göbek bağı.
Hay kız Alara'nın göbek... Kız sen onu bir yere gömmedin mi?
Yok, bir türlü karar veremedim. Yani Alara'mın da geleceği söz konusu. Öyle ani bir karar da vermek istemedim.
Haklısın, bu iş öyle aceleye gelmez. Böyle yavaş yavaş acele etmemek lazım.
Aynen öyle. Sabahleyin babasıyla da düşündük taşındık. Ama bir türlü nereye gömeceğimize karar veremedik. Yani artık da gömmek lazım. Şunun şurasında Alara'nın üniversite sınavına girmesine ne kaldı?
Değil mi? Değil mi? Ne kaldı şunun şurasında? Daha 17 sene var.
Yani zaman çabuk geçiyor.
Selamun aleyküm kahvenin demirbaşları.
Aleykümselam. Eski tarzına geri dönmeseydin Şükrü, biz seni öyle çok beğenmiştik.
Espri yapma. Çay yap, içimiz ısınsın. Silkelen biraz. Kendine gel oğlum. Ne bu halin? Yedek kalmış futbolcu gibi bakıyorsun bana.
Tamam abi.
Ne oldu oğlum? Ne derdin var?
Abi, kafama takılan bir konu var da.
Anlat bana oğlum. Anlat bana çözelim.
Abi, Hatice'm biricik kızım Alara'nın göbek bağını saklamış. Nereye gömeceğimizi bilemedik de.
Ne? Hala gömmediniz mi?
Yok abi, evin bir köşesinde sakladık. Uygun zamanı bekledik.
Göbek bağı gömmek bizim işimiz biliyorsun. Var mı aklınızda bir meslek?
Vallahi sabahleyin Hatice'mle beraber bir liste yaptık. Ama daha kesin bir karar veremedik.
Ver bakayım bana. Bilim insanı, eczacı, pilot.
Kız bak ne diyorum. Gel biz bunu tıp fakültesine gömelim. Onun bahçesine gömelim. He. Bak aileye bir tane doktor lazım. Yaşlanıyorsunuz siz de yani. Allah Allah, Şükrü'ye de bakar, sana da bakar Alara.
Yani tıp fakültesi benim de listemde var. Yani bilemedim. Başta böyle çok yükselmiştim tıp fakültesine ama sonra vazgeçtim.
Neden ki?
Ya Kadriye anne düşünsene. Bu çocuk böyle çalışacak, çalışacak, sınavı kazanacak. Ondan sonra yıllarını verecek, okuyacak. En sonunda doktor olacak. Ondan sonra gelsin adamın biri acilde dövsün benim alarmı. Yok ya.
Kız haklısın. Bak o konuda çok haklısın. Şu doktorlarımıza uzanan eller kırılsın inşallah ya Rabbim. Ama bak şöyle yapalım o zaman. Tıp fakültesine göbeğin yarısını bölelim, yarısını tıp fakültesine gömelim. Yarısını da karate federasyonu'na gömelim. O zaman kendini koru Alara, hiçbir şey olmaz.
Ay bak bu iyi fikir he.
Bak çalışıyor benim kafam.
Ama şöyle bir sorun var. Gelecekte doktorlar işsiz kalacak diyorlar.
Neden ki bu?
Ya geçen televizyonda izledim. Böyle yapay zekalar ameliyat yapıyordu.
Ha yok öyle olmaz. Ben robotlara kendimi elletmem, ameliyat ettirmem. Canlı kanlı doktor ameliyat edecek beni. Hadi kalk gidelim, hadi kalk.
Nereye gidiyoruz ya?
Kız tıp fakültesine gidiyoruz, gömeceğiz ya bu göbeği.
Ay yok hayır. Ben riske atamam alarmın geleceğini yani. Kusura bakma. Ben tıp fakültesini listeden çıkarıyorum.
Yani bilemeyeceğim de. İyi fikirdi aslında.
Beğenmedim Şükrü. Bu listedeki meslekler için çok çalışması gerekiyor.
İyi, çalışsın işte Alara'm.
Oğlum Alara'yı kısa zamanda çok para kazanacağı mesleklere yönlendireceksiniz.
Ne gibi abi?
Ya mesela Yeni Sahra stadının çimlerine gömelim göbek bağını. Futbolcu olsun. Kadın futbolu altın çağını yaşıyor şu anda. Ataşehir'i görmüyor musun? Zirvede.
Haklısın abi. Bir transferle hayatı değişir.
Aynen Şükrü. Bizde yalan yok. Ya da popçu olsun Şükrü. Bir şarkı yapsın, şarkıyı patlasın, sonra gelsin paralar. Tabii yeğenim bizi de görsün.
Tabii abi, görsün.
Ne bu? Tıp fakültesi yazmışsın. Hayret bir şey. Oku oku. Nereye kadar?
Lan oğlum bırakın çocuğu da kendi mesleğini kendi seçsin.
Bana bak. Sana görüşlerini sorduk mu? Kahveci, masaya öneri getirme, çay getir.
Kız Hatice, gel öğretmen okulunun bahçesine gömelim. He, vallahi bak. Kız Alara öğretmen olsun. Benim hayalimdi biliyor musun ama... İşte ben de okumak istedim, öğretmen olmak istedim ama babam izin vermedi.
Aslında sana çok yakışırdı he. Düşündüm de böyle şimdi.
Evet, yani çok da başarılı bir öğrenciydim biliyor musun? Olmadı işte kısmet. Ama bak bana söz ver, bu Alara sonuna kadar okuyacak ha.
Tabii ki Kadriye anne merak etme söz.
Tamam, hadi o zaman. Kalkalım gidelim öğretmenlik okulunun bahçesine gömelim. Öğretmenlik en kutsal meslektir.
Ya öyle tabii.
Ya bilemedim. Şimdi öğretmenlik bir kenarda dursun. Yani ben ani karar vermek istemiyorum. Kadriye anne, senin göbek bağını nereye gömdüler?
Kız sorma be. Vallahi köyde evin bahçesine bir yere gömdüler işte.
Peki sen enişteminkini nereye gömdün?
Kız sorma. Ben unuttum da onu çöpe atmışım kazayla.
Ciddi misin?
Kız sus. Şşt, sakın Hüseyin'e söyleme. O ne zannediyor biliyor musun? Ticaret odasının bahçesine gömdüm biliyor.
Ay sana inanamıyorum yani.
O söyleme kız. Aramızda sırrımız olsun.
Merak etme. Aa, benden laf çıkar mı Kadriye anne? Ne zaman çıktı bugüne kadar?
Bu iş öyle göbek bağıyla falan olmaz Şükrü. Çalışmakla, çabalamakla olur. Böyle şeylere inanma.
Lagaluga yapma Yakup, çay yap. Sen Yakup'a kulak asma. Senin işin çok önemli oğlum.
Önemli değil mi abi?
Önemli tabii oğlum. Benim annem göbek bağımı ticaret odasının bahçesine gömmüş.
Ciddi misin?
Ya Şükrü, görmüyor musun benim girişimcilik ruhumu? He? Göbek bağımdan geliyor.
Ticaret odası değildir orası. İş ve işçi bulma kurumudur.
Abi, o zaman iyi bir yer bulalım Alara'mın göbek bağı için.
Sen merak etme Şükrü. Gidelim, ben bu işi çözeceğim.
Abim benim.
Hatice,
Efendim enişte?
şu Alara'nın göbek bağını ver de geleceğini dizayn edelim.
Yok enişte. Alara'mın göbek bağını sana veremem yani. Senin ellerine teslim edemem, kusura bakma.
Hatice'm, Hüseyin abimin harika bir fikri var.
Ne düşündün Hüseyin bakayım?
Benim de bu konuyla ilgili bir iki fikrim var anneciğim.
Abi, ilkini söyle.
Sıkı durun söylüyorum. Alara'nın göbek bağını hipodroma gömeceğiz. Jokey olsun, ne dersiniz?
Jokey mi olsun benim Alara'm? Ay yok yok, içime sinmedi.
Öyle deme Hatice'm. Halis Karataş gibi efsane bir jokey olursa?
Ama babası bir düşünsene ya attan düşerse?
O zaman kapalı çarşıya gömelim, kuyumcu olsun.
Yok oğlum, öyle olmaz. Öğretmenlik okulun bahçesine gömelim, öğretmen olsun.
Abi, kafam çok karıştı benim.
Sakin ol oğlum. Ben senin kafandaki düğümleri çözeceğim şimdi. Anneciğim, diyorum ki tenis kortuna gömelim. Ülkemizin Serena Williams olsun. Ne dersin?
Ay yok tamam. Fikir falan söylemeyin, istemiyorum. Annesi olarak ben karar vereceğim.
Sen ne dersen öyle olsun Hatice'm.
Şükrücüğüm.
Hatice'm.
Şükrücüğüm, babamın şemsiyesine ne oldu?
O şemsiyeden verim alamadım Hatice'm.
Kaybettin değil mi?
Abi biz gitsek mi acaba?
Aynen, bu konu kapanmıştır, iyi günler.
Karar verdin mi?
Aslında bir fikrim var. Hatta şimdi gömmeye gidiyorum.
Kız nereye gidiyoruz?
Söylemem.
Ben kalıyor mu, bekliyor mu? Sen mi gidiyorsun?
Herhalde. Alara'ya kim bakacak?
He, haklısın.
Hadi
Bazen ben gitgide sana mı benziyorum acaba diyorum ya.
sana emanet.
E tabii. Kafam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.